Merhaba, İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Kürşat Özer'leyiz. Konumuz ise hayvanlar üzerinde kanser. Hocam öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve hayvanlar üzerinde kanseri konuşmak istedik. Öncelikle kanser nedir? Bize onu tanımlarsanız.
Tabii ki. Kanser vücutta bulunan hücrelerin organizmanın, yani canlının aleyhine olacak şekilde kontrolsüz ve sınırsız üremeleri ile ilgili bir terimi ifade etmektedir.
Hı hı.
Aslında kökenine baktığınızda yengeç anlamı ifade etmektedir. Yani kıskacına aldığı canlıyı yok eden bir hastalık olması nedeniyle böyle bir isimlendirme yapılmıştır.
Hı hı.
Normal şeyi tabii ki tümör. Bu iyi huylu veya kötü huylu kendi içerisinde ayrılabilmekte ama kanser denildiğinde tamamen kötü huylu tümörler akla gelmektedir.
Yani hemen zaten akla hemen negatif olay geliyor. Ama hayvanlarda kanser sık gözlenebilen bir şey mi?
İnsan yaşamına son yıllarda hayvanların fazlaca, özellikle pet hayvanlarının girmesi nedeniyle bu hayvanlarda kimyasal maddelere, işte doğa ile uyumlu olmayan yaşam koşullarına, örneğin stres, yine hayvanların insanlar tarafından melezlenmesi, belli genetik özelliklerinin düzenlenmesi amacıyla yapılan çalışmalar,
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
çeşitli radyasyon başta olmak üzere değişik etkilere maruz kalması sonucunda son yıllarda gitgide artan bir kanser insidensi sıklığı görüyoruz ve fakültemize de yaklaşık getirilen her 10-12 hayvandan bir tanesinde kanser şikayeti olduğunu veya bir tümör öyküsü olduğunu görebiliyoruz son zamanlarda.
Hı hı. Peki, kanserlerin nedenleri nelerdir? Hani neden hayvan kanser olur? Bunun bir önlemi var mıdır? Hani yemeklerden mi yoksa neden hayvanlar kanser olasılığı taşır?
Güzel bir soru. Kanser hayvanlarda değişik şekillerde ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Ancak bir bünyeden kaynaklanan içsel nedenler var, bir de dış nedenlerden kanser ortaya çıkabilir.
Hı hı.
İç nedenler içerisinde örneğin cinsiyet. Mesela meme kanseri dişi hayvanlarda haliyle çok çok yüksek orandayken erkeklerde %1 veya prostat kanserinin dişi hayvanlarda görülme ihtimalinin olmaması gibi bazı tip kanserler cinsiyetle ilişkili.
Hı hı.
Yine hormonların etkisi var. Genetik yatkınlık var. İnsanlarda özellikle bu çok iyi tanımlanmış.
Hı hı.
Philadelphia kromozomu anomalisi bulunan insanlarda multiple miyelomanın gelişmesi gibi. Bunun dışında çok iyi tanımlanmış hayvanlarda ama insanlarda henüz yeterince sağlıklı veri yok. Viral etkenler söz konusu. Beslenme, yaşın etkisi birçok şey kansere yol açabiliyor. Radyasyon, güneş ışınları, Fiziksel nedenler, yine maalesef sahiplerinin sigara içmesi sonucunda evde sigara dumanına maruz kalma, bunlar da kanseri tetikleyen nedenlerden birkaçı.
Aa.
Ancak bireysel olarak yatkınlık bulunan her köpekte veya kedide mutlaka kanser çıkacak diye bir şey söz konusu değil. Bireysel yatkınlık, ailesel yatkınlık, akrabalarında evvelki ebeveynlerinde hastalığın olması bir kansere yatkınlık sebebidir. Ancak ortaya çıkması için en az 3-4 nedenin bir araya gelmesi lazım. Yani tümör eşiği dediğimiz eşiğin aşılması gerekir. Bundan sonra ancak kanser ortaya çıkabilmektedir.
Hmm. Onun yiyeceği gıdalar da etkiler mi bu durumu?
Evet, biraz evvel söylediğim gibi köpeği veya kediyi doğasından ayırıp normal doğada yediği işte hayvan avlayarak, başka canlıları avlayarak beslenme, çünkü bunlar karnivor, et yiyen hayvanlar.
Hı hı.
Buradan ayırıp tamamen kimyasal işlemden geçirilmiş, özel katkı maddeleri, koruyucu maddeler, boya maddeleri katılmış kuru mama verilmesi veya yaşam koşullarının zorlanması, işte kimyasal madde içeren bazı konserve hazır gıdaların verilmesi, yanı sıra yine birçok ilaçtır, katkı maddesidir kullanılması, barındığı ortamda bunların bulunması hayvanın tabii ki kansere yatkınlığını arttırmaktadır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Okey. Peki kanseri nasıl tanıyabiliyoruz? Yani hayvanın üzerinde bir kanser, örneğin göğüs kanseri var. Hani biz insanlarda kanser için kontrol ederiz ya, göğüs kanserleri için.
Evet, evet.
Hayvanların üzerinde bunu nasıl birey tanımlayabilir? Kendi eliyle kontrol edebileceği bir şey var mıdır tanımlamak için önce?
Hayvanlar üzerinde de tabii ki öncelikle hayvan sahibinin hayvanıyla birebir ilgilenmesi, bilinçli olması ve buna özen göstermesi gerekir.
Hı hı.
Vücudun herhangi bir yerinde olağan olmayan, daha önce rastlanmayan bir şişkinliğin olması.
Hı hı.
Yine davranış değişikliklerinin görülmesi. Hayvanın örneğin kusması veya dışkısından, idrarından kan gelmesi
Ha. Aa.
gibi değişimler, sürekli gittikçe zayıflaması, karnının şişmesi gibi değişimleri gördüğünüzde kanser olabileceğini de göz önünde bulundurmanız lazım.
Hı hı.
Evet, ama en kolay bunlardan belki meme kanserleri köpekte, kedide rahatlıkla köpeğinizi veya kedinizi severken meme dokusu üzerinde, bezleri üzerinde şişkinlik halinde belirlenir.
Hı hı.
Ama diğer şeylerde de yine mesela lenf Şişli ise elinize gelecektir.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde iyileşmeye yanaşmayan bir yarası varsa 3-5 gün 10 gün içerisinde hiçbir şekilde gerileme yok, gittikçe büyüyor.
Hı hı.
Yemek yemiyor mesela, niye yemiyor? Ağzını eğer alıştırdıysanız rahatlıkla açıp bakabilirsiniz. Ağzında acaba bir yara, tümör vesaire gibi bir şey var mı?
Hı hı.
İdrar ve dışkı yapma alışkanlıkları değişti mi? Bunlarla birlikte dışarıya kan çıkışı, taze kan görülebiliyor mu? Bunların hepsi bizi yönlendirici bulgular.
Hı hı.
Tabii ki hayvan sahibinin sadece bu gözlemlere dayanarak kendi hayvanında bir kanser olduğu konusunda hükme varması mümkün değil.
Aynen.
Bu kuşku ortaya çıktığında direkt uzmanına giderek nasıl bir gelişim olduğunu anlatmalı ve buna göre de tetkikler kullanılarak hastalığın ne olduğunu ortaya çıkarılması gerekmektedir.
Şimdi kanseri biz nasıl tanımlayabiliyoruz bunu öğrendik fakat siz nasıl teşhis ediyorsunuz?
Kanseri bizim rutin klasik muayene yöntemlerimiz vardır. Önce fiziksel muayenesini yapıyoruz. Yani beş duyumuzu kullanarak dinliyoruz. Akciğerlerini, işte kalbini, bağırsaklarını veya elle muayene ediyoruz, palpasyon diyoruz buna. Yani beş duyumuzu kullanarak değişik bir sistematik içerisinde bütün doku ve organları muayene ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra yardımcı muayene yöntemlerine geçiyoruz.
Hı hı.
Yani röntgen, ultrason, MR gibi tekniklerden yararlanıyoruz.
Hı hı.
Ancak bunların hiçbirisi kesin kanser teşhisi veya tümör teşhisi koymak için yeterli yöntemler değildir.
Aa.
Kesin tanıya ulaşmak için yapmamız gereken bir tane şey var, yegane şey var. O da doku örneği alıp, yani biyopsi alıp onu patoloji laboratuvarına göndermek.
Hı hı. Hı hı.
Patoloji laboratuvarına gönderdiğimiz doku örneğinde bazen sadece doku değil, hücre örneği de alabiliyoruz. O zaman sitolojik muayene, doku aldıysak histolojik muayene yapılıyor veya histopatolojik muayene yapılıyor. Dokunun öncelikle tümör mü, iltihabi doku mu olduğunun ayrımı yapılıyor.
Hı hı.
Daha sonra da eğer tümörse iyi huylu mu, kötü huylu mu? Kötü huyluysa veya iyi huyluysa da onu belirledikten sonra da üçüncü aşamasında ise dokunun tipi, hangi dokudan köken aldı, orijinin ne oldu? Bu saptanıyor.
Ha.
Bu çok önemli. Bunu saptadıktan sonra yanı sıra patologlar bize hangi evrede olduğu konusunda da ipucu veriyor. Mesela hücrelerdeki bölünme çok üst seviyede.
Ha. Hı hı.
Yani çok aktif bir mitotik faaliyet var.
Hı hı.
Bölünme faaliyet var. Bu demek ki kötü huylu karakteri yüksek olan bir tümör. Yanı sıra biz bunu klinik gözlemlerimizle birleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O zaman şöyle bir yargıya ulaşıyoruz. Tümörü evreleyebiliyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü evre olmak üzere dört evreye ayırıyoruz.
Hı.
Ondan sonra da Tanı işlemini tamamlamış oluyoruz.
Hı hı.
İş tedaviye geçiyor.
Harikaymış. Peki bu süre ne kadar? Hani bunu yapma süresi ne kadar zamanınızı alıyor?
Asıl muayene yöntemlerinin kullanılması, yani oskültasyon, perküsyon, palpasyon gibi dediğimiz bu temel muayene yöntemlerinin kullanılması tabii kısa sürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama ileri görüntüleme teknikleri, MR vesaire bunlar bir iki gün zaman alabiliyor.
Hı hı.
Patolojik muayenesi 3-4 günlük bir süre alıyor. Yani maksimum bir hafta içerisinde bütün muayene şeması tamamlanıp kesin bir tanıya ulaşılmış oluyor.
Sonucu bir hafta içerisinde almış oluyoruz.
Evet.
Peki nasıl tedavi uyguluyorsunuz?
Tedavide asırlardan beri, insanlığın ilk çağlarından beri insanlar tümör tedavisine hep ilgi duymuşlar. Ta Hipokrat döneminden beri kullanılan, hatta daha ilk çağlardan beri insanların kemiklerinde yapılan incelemelerde mesela kafatasındaki tümöre müdahale edildiği veya işte vücudun diğer yerlerindeki tümörlerin dağlama yöntemiyle kesip alınarak uzaklaştırmaya çalışıldığı ile ilgili bilimsel yapılan araştırmalarda makaleler yazılmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Günümüzde de en geçerli, en çok bizim kullandığımız tekniklerden birisi tabii başta cerrahi.
Hı hı.
Cerrahi değişik amaçlarla kullanılabiliyor. Hem tanıda hem yardımcı yöntemlerin, diğer yöntemlerin kullanımına olanak sağlaması, işte kateter yerleştirilmesi vesaire gibi, hem de tedavi amacıyla.
Hı hı. Hı hı.
Tedavi amacıyla cerrahi değişik şekillerde kullanılıyor. Önleyici tedavi, mesela meme tümörü oluşumunu engellemek için hiç kızgınlık görmeden biz köpeklerimize veya kedilerimize overhisterektomi dediğimiz, yani yumurtalık ve rahimin alınması operasyonunun uygulanmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Bu preventif cerrahi, önleyici cerrahi.
Hı hı.
Yine küratif cerrahi, tümüyle kanser veya tümör dokusunun kesilip atılması.
Hı hı.
Azaltıcı, debulking veya sitoredüktif cerrahi dediğimiz, yani tümörün büyük kısmını alırız, kalan çok az kısım çok daha hızlı büyümeye başlar, üremeye başlar. O zaman da buna kemoterapinin etkinliği artar.
Hı hı.
Dolayısıyla ikinci tedavi yöntemimi de bu şekilde ifade etmiş oldum. Cerrahi yöntemin dışında biz kemoterapi, kriyoterapi, soğukta dokuyu dondurma şeklinde, immünoterapi gibi yöntemleri ülkemizde uyguluyoruz.
Hı hı.
Henüz şu anda radyoterapi ne yazık ki uygulayamıyoruz ama dünyada radyoterapide fiilen kanser tedavisinde onkologların, veteriner onkologların
Hı hı.
hizmet skalası içerisinde yer almakta ama ülkemizde ne yazık ki henüz buna yönelik bir ünitemiz bulunmamaktadır. Ama diğer yöntemleri kullanarak tedavi ediyoruz.
Bütün yöntemler Türkiye'de mevcut ve insanlar bunu araştırdıkları zaman bulabilecekleri bir bilgi merkezi var mı hocam?
Ben bu konuda en yetkin yer olarak İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesini öneririm.
Yani ben de.
Burada gerekli donanım, teçhizat ve tabii ki uzman bir kadro bulunması nedeniyle daha sağlıklı, daha kısa sürede sonuca ulaşılacağı ve doğru bir tedavi prosedürünün izleneceği konusunda vatandaşlarımız rahatlıkla emin olabilirler, müsterih olabilirler ve fakültemize yönlendirmelerini tavsiye ederim.
Evet, evet. Ben de tavsiye ediyorum. Zaten Kapya'dan ötürü geldim. Peki tedavide neler yapıyorsunuz? Yani bu tedavi süreçlerinden sonra, bu anlattığınız işlemlerden sonra bu hayvan yine kendi evinde kalabiliyor mu yoksa burada bir yerde mi kalmak zorunda? Nasıl ayarlıyorsunuz bunu?
Tedavide cerrahi işlem büyüklüğü göz önünde bulundurularak bazen hospitalize ediyoruz. Yani burada yatırabiliyoruz ama genellikle stres de bir olumsuzluk kaynağı olması nedeniyle hastane ortamında çok fazla tutmak taraftarı değiliz.
Koşul. Hı hı. Evet.
Operasyondan sonra hayvanın sahibine teslim ediyoruz. Sadece günlük daha sonraki periyotta antibiyotikleri uygulanıyor.
Hı.
Kemoterapi zaten genellikle haftalık sikluslar halinde veya daha uzun dönemler halinde uygulanıyor. Onda da hayvan sahibi ancak hayvanında bir değişim varsa, mesela ilaç uygulamasından sonra şiddetli iştahsızlık, ateş, kusma gibi şeyler varsa o zaman bizde temasa geçiyor.
Hı.
Onun dışında genellikle evinde bulunmasından yanayız. Bu sıklıklarla tedavi yapılıyor.
Hı hı.
Bir de tedavi hangisi, her tümöre her türlü tedavi yapamıyoruz. Yani rastgele seçilmiyor bu tedavi şeyleri. İşte evreleme yapıldıktan sonra hangi evredeki hangi tip tümör için hangi tedavi ile en iyi sonuçlar alınmış.
Mükemmel.
Yani bir literatür taraması yapıyoruz.
Hı hı.
Yurt dışında veya ülkemizde yapılmış çalışmanın sonuçlarının en olumlu şey nerede alınmış, onu tercih etmek durumunda kalıyoruz rutin uygulamamızda.
Hı hı. Hı hı.
Böyle de bir tedavi prosedürü izliyoruz.
Süper. Çok teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdığınız için ve köpek dostu olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım hiçbir köpek şey olmaz, hani kanser olmaz ama oldu ki başımıza geldi ve geleceğimiz adres doğru bir adres burası. Benim için en önemli olan şeylerden biri de doğru adrese gidebilmek. Çünkü hayvansever olarak bizler yanlış adreslere giderek de bir sürü macera yaşıyoruz ki benim yaşadığım gibi. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Sağ olun.